Ondan sonra çocukları, oğlum var üniversiteye giden. O annesini, kız kardeşini, annemi aşağı indiriyor. Kız Kur'an kursu tarafından arka taraftan yukarı çıkıyorlar. Tabii peşlerinden bizim evimiz yıkıldı 20 dakika içerisinde. Tabii duvar, ön duvar yıkılıyor. Tam bizim binamıza doğru yıkılmaya başlayınca hani oğlum fark ediyor. Yani bizim binamızın merdiveni falan yıkılınca, binamızın temelinin gittiğini görünce oğlum hemen yan komşulara da haber veriyor. Beraber 15 kişi aşağı iniyorlar. Ama tabii binamızda 5 aile kaldı içeride. Tabii onlar hepsi maalesef öldüler yani. Neden bakıyor?
Evet.
Önce binamızın önünde duvar vardı. Çay kenarındaki duvarı, istinat duvarı. Bunun yıkıldığını görüyor. Yol gitti binamızın önündeki arabaların olduğu garaj olan kısım gitti. Tabii bizim binamızın merdiveni de yıkılınca hani binanın yıkılacağını tahmin ediyor. Tabii ben de telefonda söyledim. Oğlum bana aşağı inin. Bina yıkılabilir diye. Kapılara vurarak tabii o anda merdiven başında ışıklar yok. Oğlum telefon ışığıyla, el feneri ışıklarıyla eşim de bağırıyor. Yan komşumuz vardı bizim. O da beraber birinci kata inip birinci katın balkonundan arka binanın çevre duvarına çıkıyorlar. Oradan yukarıki mahalleye geçiyorlar iple.
Peki.
Ya şu anda benim mağduriyetim evimiz yıkıldı bizim. Allah yani biz canımızı kurtardığımıza şükrediyoruz yani. Allah'a şükürler olsun. Canımıza bir şey olmadı ama komşularımız çok büyük zarar gördüler. Yani burada herhangi bir şey yok. Tabii bizim çocuklarımız okula gidecek.
Ama hiç kimse yardıma gelmedi.
Ulaşamadınız. Ulaşabildiniz mi?
Ulaştım, hayır ulaştım.
Hı?
İki kere aradım. Çıkmadan yarım saat önce de aradım. Binadan çıkmadan yarım saat önce. Helikopter yardımı falan hiçbir şey gelmedi ama.
Efendim şunu öğrenmek istiyorum. Çok sayıda kişinin hayatını kurtarmışsınız. Bu anları biz öğrenmek istiyoruz. Mesela o anda kapıları nasıl çaldınız? Ne dediniz siz? İnsanların bazıları çıkmadı. Çıkmayanlar nasıl çıkmadı? Çocuklar mı evdeydi sadece? Birçoğu aracını çıkarmak için dışarı çıkmış. Bunları anlatır mısınız detayları?
Ya içeride kalan 15-20 kişiler, çocuk da vardı işlerinde 8-10 tane. Bunlar korkusundan çıkmadılar. Belki bina yıkılmaz, siz gitmeyin boğulursunuz diye çıkmadı onlar da. Ama biz çıkmayı tercih ettik. Yani herkese bağırdım ben. Kapılar açıktı zaten binada herkesin. Bağırarak aşağı indim. Ama gelmeyenler oldu işte maalesef.
Kaç kişi geldi peşinizden?
13 kişi, 13 kişi civarında. Binadan arka daireden çıktık. Balkondan betonuna atladık. Oradan doğru kuma atladık. Kumla dolmuştu orası. Oradan doğru çıktık işte bir şekilde. Ben yani nasıl yaptık ben de bilmiyorum açıkçası.
Şeyde onu nasıl çıkardınız?
Babaannem vardı, başka yaşlı insanlar da vardı. Hepsi geldi. Hepsini kurtardık bir şekilde.
İple nasıl geçirdiniz karşı tarafa?
3 kişi geldi yukarıdan. Kimse gelmedi. Yukarıdan herkes bizi izliyor. Onlar da karşıdan karşıya ip attılar. Onu bağladık. Ondan sonra bizim geçtiğimizde su buramızdaydı. Göğsümdeydi. Sonradan biraz daha aşağı inmişti su. O yüzden biraz daha rahat oldu sonrakilerin geçmesi. Çünkü sel suları yükselmişti. Yani 2 metre kadar vardı sular zaten normal dışarıda. Bu yolda 2 metre su olduğunu düşünün. Dışarı çıkma şansınız yok yani.
Biz arka dairenin giriş katta arka dairede balkona çıktık. Balkondan da Kur'an kursunun çevresinde betonlar vardı. Betonlara basarak onun etrafından dolaştı bazılarımız. Bazılarımız içeride biriken kuma atladı. Onun içinden yürümeye çalıştık. Kuma atlıyorsunuz mesela, bacağınıza kadar geliyor zaten kum. Onun içinden çıkıyorsunuz. Evet, bağırdım, herkese bağırdım.
Ne dediniz?
Aşağı inerken herkes aşağı insin diye bağırdım. Hatta bir tane çocuk vardı. Onlar öldü sanırım burada. O bana abi ne yapacağız falan dedi böyle. Dedim hemen aşağı inmemiz lazım. Burada duramayız dedim. Ondan sonra ben aşağı indim. Bilmiyorum, onlar gelmedi galiba sonradan. Maalesef kaldılar öyle. Ya sadece herkes aşağı insin. Acilen çıkmamız lazım buradan dedim. Beni dinleyenler geldi ama bazıları korktuğu için gelmediler yani. Bina yıkılmaz diye düşündüler. O yüzden binada kaldılar. Evet, biz 8. katta evimiz bizim de. Herkes oraya çıktı. Herkese evimizi aldık biz de. Hatta bir aile vardı bizim evimize gelen. Onlar da maalesef sel sularına kapılmışlar. Onlar yanımızdaydı mesela ama onlar bile gelmediler. Korktular onlar da aşağı inmekten. Sele kapılırız diye düşündüler. Ya bazıları bina yıkılmaz buradan çıkmayın dediler. Bazıları çocuklarımız var, onları taşıyamayız sel sularında. O yüzden çıkmadılar. Yıkılmaz diye düşündüler onlar ama maalesef. Sağ olun.